Herkese yeni bir günden, yeni bir vlogdan merhaba sevgili takipçi kankalarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım inşallah hepiniz iyisiniz. Kendime bakmaktan size bakıyorum ama aslında size <laughs> bakmam lazım. Şuraya baktığım zaman size bakmış oluyorum. Böyle yaptığım zaman kendimi izlemiş oluyorum ama size bakacağım. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım inşallah hepiniz iyisinizdir. Valla ben bugün böyle bu sabah baya baya <laughs> dinlenmiş oldum. O yüzden böyle öğlen vakti videoma açılış yapıyorum. Şimdi Ömer Halis almaya geldim. Sabah yine böyle her zamanki rutin biliyorsunuz, bazen çekiyorum. İşte çocukları kaldır. Ondan sonra beslenmelerini hazırla. Onları gönder. Ömer Halis'i okula gönder derken bugün Ömer Halis'i okula bıraktıktan sonra direkt eve gittim. Akşamdan her yeri temizlemiştim. Sabah da Ömer Halis'le evden çıkmadan önce yatakları toparladım. Öğlen yapacağım yemeği, işte akşam için yapacağım yemeğin işte kıymasını falan da çıkardım. Aklımda yapacağım yemek de var. Şimdi Ömer Halis'i alacağım. Onunla bir alışveriş merkezine gideceğiz. Çünkü neden biliyor musunuz? Benim alyansım bana çok bol geliyor. Bu arada bugün benim diyetimin 4. günü ve tahmin edin kaç kilo verdim. Tabii ki şimdi bu ödem. Biliyorsunuz ilk bir hafta 10 gün giden kilo her zaman ve her zaman ödemden gider. Ben de zaten demiştim ya hani çok böyle ödem topladım. Bugün 4. günüm ve bu sabah ben bir de böyle rejim diyet falan yaptığım zaman benim böyle takıntımdır. Her sabah tartıya çıkarım. Eksi görsem çok mutlu oluyorum. Görmesem bu beni demoralize etmez ama. Hani böyle enerjimi ve isteğimi, şevkimi kırmıyor ama seviyorum yani. Orada işte eksi 30 da görsem çok hoşuma gidiyor. Ay ne kadar verdiğimi söylemedim değil mi? <laughs> Ay. Bacım. Eksi 1800. Şurayı da artık efekt istiyorum. Bir de spor yapsam çok güzel olacak. Neyse alyansım çok böyle kibar ve sade bir şey istemiştim ben. Çünkü ben aslında alyans takmayı sevmiyorum. Bir yandan da Ömer Halis'i gözetleyeyim. Onu almaya geldim ya. Bakar mısınız? Kız bacım, ben kilo verince benim var ya direkt böyle yüzümden ve parmaklarımdan, yemin ederim size parmaklarımdan kilo veriyorum. İşte bileklerim, elim. <laughs> En gereksiz yer. <laughs> Azıcık alttan gitsene, niye üstten gidiyorsun? Ve benim üst direkt böyle hemen gidiyor. Ondan sonra alt böyle duruyor. Altı ne yapacağız? Altı en son gideceğim İstanbul'da kestireceğim. Bakar mısınız ne kadar bol? Ve aldığımda tam oturuyordu aslında. Artık o gün bayağı mı ödemim vardı, neyim vardı bakın. Baksanıza ne kadar bol. Yani şöyle bulaşık falan yıkarken direkt böyle bıt çıkıveriyor suyun içine. Şunu da mesela Melis hediye etmişti. <laughs> Bakar mısınız?
Bu da düşüyor bacım. Ah. Bakın. Bu bile bol. Parmaklarımdan kilo vermişim. Ay Allah'ım yarabbim. O yüzden şimdi bunun varsa bir küçüğünü alacağım. Yoksa da bunu daralttıracağım. Bir de geçen sefer böyle çok acelem vardı. Çok fazla bakamamıştım. O yüzden bugün belki bir iki değişik model de bakarım, bilmiyorum. Turgut işte hani git şey yap dedi, ister değiştir. İster de don dedi daralttır. Artık hani nasıl biliyorsan. O yüzden her zamanki gittiğim alışveriş merkezindeki kuyumcuya gideceğim. Her zaman ona gidiyorum. Altın alacağım zaman da, işte bozduracağım zaman da çok güvenilir, çok böyle yani uzun yıllardır artık bildiğimiz bir kuyumcu. Öyle bakalım. Ondan sonra bir havale işlemim var. Biliyorsunuz her zaman sizlere söylüyorum. Hayırda yarış yapalım. Hayırda yarış edelim. Benim Instagram'dan böyle takip ettiğim birkaç işte güvenilir birkaç dernekler ve kuruluşlar var. Devletten böyle destek onaylı kuruluşlar. Ondan sonra dün Instagram'da story paylaşmışlar. İşte arkadaşlar üniversite öğrencisi yetim bir kız çocuğumuzun harçlığa ihtiyacı var diye. Hemen yazdım, dedim ki ben göndereceğim. Şimdi ona bir miktar para göndereceğim. Ben kuruluşa göndereceğim. Onlar da kız iletecekler. Bir de benim akrabamdan da var. Şimdi böyle hep dışarı yapıyoruz ama aslında böyle aile önce aslında sülalene, çevrene, ailene bakacaksın. Ailenden birilerine yardım edip ondan sonra hani dışarıdakilere de hani yardım ve destek yapılmalı. O yüzden şimdi bize de böyle üniversite öğrencisi bir genç kızımız var. Ona da şey yapacağım. İşte demin konuştum. Ona da hani bir miktar göndereceğim. Aynen. Belki kuyumcuya yarın gideriz ya. Evet, belki kuyumcuya yarın gideriz. Çünkü bugün Sergül ablaya da söz verdim, komşuma. Onun doktor randevusu var. Onu öğlen saat 1'de alıp doktor randevusuna götüreceğim. Ama şimdi Action'e de girmek istiyorum. Action'de çok güzel böyle baharatlıklar gelmiş. Hep böyle yani bayağı uzun zamandır istiyordum ama Amazon'da işte Oto'da, internetlerde bayağı böyle 10 tanesi işte 22.90, 29.90'a falan geliyordu. Şimdi Action'de 3 tanesi 1.99. Anam geldi benim iki gözümün çiçeği. Gel annem.
Bugün çok kötü taktiğinden.
Neden? Çok kötü bir taktı.
Çünkü bir hanım küçük Ayça bana çok stark, çok stark bir Pokemon vermişti ama birisi çalmış.
Hii, kartını mı çaldı birisi?
Evet. Sadece ben de şu Pikachu'dan var ama bu da yırtık.
Aşkım senin evde bir sürü Pokemon Pikachu kartlarım var.
Mikail onu çöpe attı.
Atmadı atmadı, gel ben sana az sonra gösteririm. Neyse bakalım öyle.
Bir de anne.
O baharatlıklardan almak istiyorum. Efendim aşkım.
Bir de benim canım Pokemon almak çekiyor.
Senin canın Pokemon mu almak çekiyor?
Evet. Çünkü bizim şeyimiz çok fake. O yüzden.
Bağlan aşkım.
Ve bunun da starkı ve parası gitti. Böyle var. Biz. Yani ama gerçekten ben
Bak biz senin tırnaklarını kesecektik dün akşam, unutmuşuz, görüyor musun?
ya.
Kirlenmiş. Hadi bağlan.
Anne kaç euron var?
Aa, hiç eurom yok.
10 euron var mı?
10 eurom da yok.
Ya, o bak ne zaman alacağız?
Ha, Roblox'u. Paramız yatsın o zaman, tamam mı?
10 euro bu.
Tamam.
İşte ne zaman 10 euro kazanacağım, ne zaman?
İşte 10 euro bir yere kazanacağım inşallah. Neyse bakalım gidelim. Tam bir saat var Sergül ablayla anlaştığımız saatime. Tam bir saatim var. Bir saatte rahat rahat Action'a girerim. Para havaleyi de yaparım. Hatta gelir Sergül ablayı alır doktora da yetiştiririm. Hadi bakalım sizi de şu serüvenime ortak edeyim. Daha sonra eve gittiğimiz zaman da aslında bugün yatak odası bakmaya çıktım. Turgut internette bir tanesi bulmuş. Yani daha önce gittiğimiz bir mağazada çok beğendim dedi.
Ay anne karnım aç.
Tamam, ben şimdi sana Maleşten'den bir şey alacağım, tamam?
Ne olacak?
Ne alayım?
Şeker.
Karnın açsa şeker mi yiyeceksin?
Evet şeker. <laughs>
O karın tok tok tutmaz seni. Neyse bakalım, onunla artık yarın gideceğiz.
Ama şekeri istiyorum ben.
Ya da bilmiyorum, Sergül ablayı bıraktıktan sonra gider miyim Gelsenkirchen'e?
Anne ben şekeri istiyorum. Şeker.
Tamam aşkım. Öyle bakalım. Yani bugün yine böyle dolu, full. Menü dediğim gibi aklımda. Size sürpriz olsun, eve gidince beraber yaparız. Öyle bakalım. Hadi gidelim. Yani çok konuştuk, çenem düştü. Ben buraya geldim arkadaşlar ama sadece bu var. Diğerinden yok. Neyse bakalım canlar. Dışarıdaki tüm işlerimizi hallettik. Şimdi eve geldim. Hemen şöyle kıyma çıkarmıştım sabah. Şöyle minik minik patlıcanlarım vardı. Bakın onları şöyle oyuyorum. Tuzlu sirkeli suya koyuyorum. Şöyle minik minik. Sonra bunları güzel böyle yağlayıp fırına atacağım. Önce bunu böyle bir fırında bir pişireceğim. Daha sonra da iç hazırlayacağım.
Ondan sonra şimdi kıymalı güzel bol soğanlı bir iç hazırlayacağım. Ondan sonra bunların içini öyle doldurup güzel bir salçalı sos yapıp bir daha fırına vereceğim. Bakın şöyle minnak minnak. Ay çok tatlı ablası. Bayağı doydum içini. İçlerini kullanmayacağım çünkü içleri bayağı böyle çekirdekliymiş kız. O yüzden içini kullanmayacağım, boş ver. Dışını pijama misali şöyle azıcık çizgili çizgili aldım. Ondan sonra şöyle alttan da birer tane şöyle bir çizik attım. Şöyle düz dursun diye. Öyle bakalım. Şimdi bir şehriye çorbası yapacağım. Ben çünkü çok seviyorum şehriye çorbasını. Keza çocuklar da öyle çok seviyorlar. Yanına da bulgur pilavı yapacağım bunun. Şehriyeli bulgurum var benim hazır Duru markasının satılıyor öyle, sizler de bilirsiniz. Tereyağlı da onu yapacağım bunun yanına. Bir de güzel şöyle marul salatası hazırlayacağım. Valla karnıyarık yemeğin yanında ya cacık ya da güzel şöyle bir marul salatası ben severim. Tabii herkesin olmazsa olmazı farklıdır. Yanına da ayran çırpacağım. Oh mis mis mis, daha ne olsun. Hadi bakayım şunları yapayım ben. Sonra yine aşama aşama göstereceğim. Arkadaşlar bakın patlıcanım. Şöyle size yaklaştırayım. Bakın çok güzel. İyice bu böyle pişti. Pişti yani bayağı pişti. Buna böyle azıcık tuz, az böyle sıvı yağ. Hatta sıvı yağ da zeytinyağı serpiştirdim. Yanına bir de dedim ki şöyle güzel kremalı bir patates olsun. Ama patatesleri hiç yaptığım bir şey değil ama önceden az böyle, bakın çok değil. Yani hafif daha böyle diri. Bunu da böyle tuzlayıp tuz, karabiber, azıcık da sıvı yağla aynı anda bunu da attım. Şimdi bunun üzerine ama güzel böyle kremalı sos hazırladım. Şöyle hemen hazır baharat kullandım. Fırın yemeklerinden olan bir baharat kullandım. Yani özel fırın yemeği baharatıydı. Bir tane de krema koydum. Bir çay bardağı da süt ekledim. Şimdi şöyle güzel. Bunun fırından çıkmasına işte bir 10 dakika kala da şey yapacağım.
Üzerine kaşar ilave edeceğim. Bu da şimdi şöyle şunları da sizi şu taraftan mı alsam? Daha güzel bir görüntü oldu. Şimdi böyle içlerini güzel dolduracağız arkadaşlar. Şöyle iyice sıkıştıralım. Şöyle bol kıymalı olsun. Kıymamı da güzel kıymayı suyunu çektirdim. Azıcık böyle kavurdum. Az zeytinyağı ilave edip soğan, biber. Arzu ederseniz domates de doğrayabilirsiniz içine. Maydanoz koyabilirsiniz. Şimdi biz öyle çok fazla böyle maydanoz tercih etmiyoruz. Ama sizler ekleyebilirsiniz. Sonuç olarak ama salçalı sos yapmıyorum içine. Çünkü zaten sosu şimdi şöyle üzerine hem iç kısmına hem şöyle dışına zaten ilave edeceğim. Şöyle birazcık bastırayım. Bol kıymalı olsun. Çok az bir şey de küçük bir fincanla da yanına dediğim gibi pilav yapacağım. Oh, bir de salatamı hazırladık mı? Şimdi marullarımı bir yıkayayım. Şöyle güzel sirkeli suya marullarımı bir bastırayım. Onu güzel şöyle tozu toprağı varsa börtü böceği hepsi bir güzel arınsın. Ondan sonra da zaten saat 4 çeyrek geçe Ömer Halis'i. Ömer Halis'i bir doyuracağım önce şimdi. Camiye bırakacağım onu. Ondan sonra eve geleceğim. Biz akşam yemeğimizi yeriz. Çünkü Turgut işten gelecek. Ay benim kocam var artık değil mi? <laughs> Ay kocam işten gelecek. Aman Allah'ım, görmemişin kocası olmuş. Tövbe estağfurullah. Tutmuş ucunu koparmış. <laughs> Ay neyse, değişik bir his. Unutmuşum ben o hisleri. Neyse. Böyle bakalım. Evet tamam. Şu kadarcık bir şey arttı. Onu da şimdi Ömer'e yediririm. Şimdi ne yapıyoruz? Şuraya sıcak salçalı su hazırladım. Pişirebilirsiniz, kaynatabilirsiniz. Ben var ya şunu önce bir atayım fırına. Onun şu an pişme süresi... Ay bezini koydum içine. Şu an bunun pişme süresi daha uzun çünkü. Dur. Şu bezimi yıkayayım şimdi, dur. Ondan sonra salça, bir tatlı kaşığı salça, yarım bardak kaynar su, diğerini soğuk su, biraz sıvı yağ, azıcık tuz. Bakın şöyle içlerine de tabii ki böyle kuru kuru da olsun istemiyorum. Şöyle içine suyundan ilave edeceğim.
Ondan sonra dışına da ilave edeceğim. Hatta var ya, direkt şöyle döksek ne olur? White. Ne olsun? İçi dışına fışkırır. <laughs> Şöyle wait. Şöyle. Çünkü içinin de kuru olmasını istemiyorum. Zaftiş yani, şöyle sulu olsun istiyorum. Yerken lezzet versin. Geri kalanı da şöyle attık. Ve tabii ki de bu minnak patlıcanlara da şöyle minnak çeri domatesler yakışır. Şöyle üstlerine bibere koyacak yer yok. O yüzden biber koymayacağım. Oy, çok tatlı oldunuz siz. Uş, çok minnoş olmadı mı? <laughs> Bence çok minnoş oldu. Hadi bakayım, bunu da atayım fırına. Ondan sonra yapayım. Neyi? Bulgur pilavı. Şöyle çorbam hazır. Yemeklerim de hazır bu arada. Şimdi Ömer Halis'i bir camiye götürüp geleceğim. Bir yarım saat sonra da Turgut işten gelmiş olur. Bakın şöyle güzel yine kıymayı burada da azıcık kullandım. Çünkü ben çok seviyorum. Biliyorsunuz diyet yapıyorum ve sadece çorba içiyorum. Çorba ve salata içeceğim bu diğer yemeklerden. Belki şu en küçük minik var ya, ondan bir tane minikle salata yiyebilirim. Ama genel olarak çorba içiyorum. Özlem çorbanın içinde ama işte arpa var demeyin. O kadar sana dikkat etmiyorum. Çünkü öğlen ve sabah kahvaltısı yapmıyorum. Sadece kefir ve ayran içiyorum. Bakın bu da böyle tereyağlı bulgur pilavım. Ay şu karnıyarıklar çok güzel olmadı mı? Valla bunun adı başka bir şey dermez herhalde. Karnıyarın farklı bir şekilde yapmış oldum. Çok tatlı görünüyor. <laughs> Çok minnoş. Bu da böyle. Bayağı yağlı oldu. Neden? Çünkü krema ve üzerine koyduğum kaşar çok yağlıydı. Ama neyse, çocuklar seviyor o şekilde. Bu da salatam. Ay şunların renklerinin güzelliğine bakar mısınız? Geçen pazardan aldım. Çeri domates inanılmaz lezzetli. Aşırı lezzetli. Hatta bugün şey yap dedim. Kahvaltı yaptım. Bak bugün onu size göstermedim. Kahvaltı derken mini şu küçük mini şey top mozzarella peynirleri var ya. 5 tane domates yedim böyle küçük. Çeri domates. 5 tane de o mini mozzarellalardan yedim. Öyle. Hatta onu öğlen yaptım pardon. Sabah kahvaltısında da kahvemden sonra kefir içmiştim. Neyse böyle bakalım. Şimdi şunu şöyle üzerine örteyim. Bunları şimdi size böyle göstermek için çıkardım.
Bunları şimdi fırına koyacağım. Soğumasınlar. Şunların da kapaklarını kapatayım. Şuraya tabaklarımı da hazırladım. Ömer Halis'i bir bırakıp geleyim ben. Ondan sonra dediğim gibi zaten saat 5'te de Turgut işten gelmiş oluyor. Ondan sonra soframızı kurarız. Afiyetle yemeğimizi yeriz. Bugün benim mutfağımdan soframa gelecek olan yemekler bunlar. Sizlere de fikir olsun. Böyle bakalım. Hadi bize de afiyet olsun. Bulaşık makinemi boşalttım. İşte lavabonun içine birikenleri de tekrar yine koydum. Şimdi Ömer Halis'in işte dersine bir 20 dakika var. O 20 dakikada da dedim şöyle bir kahve keyfi yapayım. Şuranın ışıklarını da kapatayım. Ah, böyle bakalım. Birazcık kahve keyfi yapayım canlarım benim. Evet, biz akşam yemeğimizi yedik. Mutfakları güzel akladım, pakladım. Çay demledim.
Geçeceğim. Şimdi
Hı hı. Şimdi Ömer Halis'in camiden çıkma saati gelmişti. Onu gittim camiden aldım. 2 dakika bir markete geldim. Çocukların ekmeği bitti. Ekmek alacağım. Hadi gel.
Bir şey olmuş buradan bir tane.
Gel şuradan bir de çerez bakalım. Çayın yanına. Ondan sonra eve gideceğiz. Güzel böyle afiyetle çayımızı içelim bakalım. Evet canlarım benim. Bir günün ve bir videonun daha sonuna geldik. Benden, bizden bugünlük bu kadar. Umarım inşallah keyifli izlediğiniz bir vlog olmuştur. Bir sonraki vlogda burada sizlerle buluşmak dileğiyle. Bu arada kuyumcuya uğrayamadım. Önümüzdeki günlerde mutlaka tekrar olacağım. Onu da söyleyeyim. Hoşçakalın.